Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün sosyal medyada mesaj istekleri bölümünde bir kardeşimin mesaj göndermiş. Mesajını da tabii aynen sizlere okuyayım. Emrah Çatalbaş Sakaryalı kardeşimizden mesajını atmış. Burada diyor ki, abi diyor, Çıraklık Eğitim Merkezi motor dersinde bile sizi izliyoruz. Yani videoların için takipteyiz diyorlar. Ben de bundan dolayı duygulandım. Tabii ne desem bilmiyorum ki, birilerine en ufak bir katkım olunca, yani bir de okulmuş orası, okul yani eğitim merkezi, nasılsa bir daha okuyayım. Hayalde değildir. Belki Çıraklık Eğitim Merkezi diyor. Çıraklık Eğitim Merkezi'nde dersleri işliyormuşlar. İşte görülebiliyor mu? Çıraklık Eğitim Merkezi. Evet, benim videoyu görebiliyorsunuz. Diğeri de burada. İşte bundan dolayı duygulandım tabii. Gözümden de yaş geldi. Bu kadar insana katkım oluyorsa, eğitimlerini öğrenmelerinde katkım oluyorsa, bu ne güzel bir şeydir. Bir insan öğrendiğini asla saklamamalıdır. Benim ustam olmadı ama o şekil öğrenmek çok zor oluyor. En iyisi yani o şekil öğrenmek çok zor oluyor. Bazen ilk işi de hata yaparsınız. Hata yaparsınız, sonra zamanla e, öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu zorlukları biliyorum. Yani nasıl öğrendiğimi, ne zorluklar gördüğümü, ne engellenmelere rağmen buralara kadar geldim. Böyle çok öğrenmeyi isteyenler var. Benim seviyemin en az bir yerini ya, ya da bir sürü eğitim kanalları var. Oradan öğrenip, oradan öğrenip daha yükseklere, daha güzel şeyler, yani benim bile şu anda bilmediğim bir şeyleri yapabilirler, değil mi? İşte benim öğrettiklerim insan gelişimine etkisi olabilir. Yani onlar basit şeyler olabilir. Onların bu tecrübeden aldıkları tecrübeyle Türkiye'de veya dünyada hiç olmayan tamiratları veya teknolojilere ulaşabilirler, geliştirebilirler.
Neyse arkadaşlar, bir tane müşteri geldi, ona bakacağım. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.